Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timurcan. Ee, bugün G T A beş Online oynuyorum. Evet, şu anda online'dayız. Ee, bir araba aldım ben. Ga-, bir garajda bir tane de araba aldım. Eve para yetmedi. Videoyu kapatalım. Ay şeyi, neydi onun adı? Radyoyu. Geçen de bir video atmıştım, sildim. Zaten iki görüntülenme gelmişti. G T A beşteki radyodan dolayı telif atıldı bana. Yani mantıksız bence ama atıldı yani. Ben de uğraşmak istemediğim için direkt videoyu sildim. Kanalda telif olsun istemiyorum. Arabamız burada mıydı? Neredeydi? Yok, burada değildi arabamız. Arabamız patlamıştı. Ben de Morse bir şey bir şey servisini aradım. Siz de arayabilirsiniz arabanıza bir şey olursa. Şimdi araba neredeymiş? Araba buradaymış. Şimdi şu çalıntı arabayla gidelim alalım. Çalıntı arabayla normal arabayı alıyorlar. A- <laughs> Niye öyle dilim takılıyor ya? Sinir oldum. Dilim dolanıyor böyle. Sinirim bozuldu. Normalde olmuyor. Videoya girince Türkçe sıfır. Sıkarım kafana. Sıkarım kafana. Kaçma. Ya aşağıda değil miydi o? Aşağıdaymış. Of. Allahu Ekber diye atlıyoruz. Bayağı can gitti ya. Şimdi arabamız bu. Tek tük bir modifiye ettim ama daha modifiye edecek para yok.
Can't wait to see the next episode of Duty Dog this weekend.
Tam kapalı.
Seriously.
Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Market soyalım ya böyle. Para kazanalım biraz. Nerede market var? Ne, şurada var.
Arabanın rengi metalik olduğu için parlıyor. G T A beşin single'ında zaten bu arabanın biraz daha iyisi normal olarak zaten bizde oluyor. Ama ben bunu paramı bitirerek aldım. En aşağı ev yüz yirmi sekiz bin lira falan sanırım. Dolar. Lira değil. Şöyle park edelim arabayı. Güzelce. Normal bir şeymiş gibi güzelce park edelim. Şöyle dursun ilk önce. Selam, ben bir tane
Oh God, no, please!
sakız alacaktım.
Okay, I'm going as fast as I can.
Vazgeçtim. Paraları ver bana. Ha, bir kere farklı marketçi buldum ya. Hepsi aynıydı. Gerçekten hepsi aynıydı yani. Soyduklarımın hepsi, bayağı bir soydum zaten. Kaç tane kaldı bilmiyorum. Kaç tane vardır. Hadi hadi uzatma.
That's all I have. Just take it.
Az verdin ama olsun. Şimdi baş parmağından vuracağım. Sabit dur. Hadi be, vuramadım. Kaç şimdi. Şöyle F B S'den bakalım. Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın? Polis amcalar, ben şöyle gideyim. İzin verin bana. Ya ben yapmadım ya. Çok ayıp, ben yapmadım. Arkadaşımın amcasının çocuğunun ninesinin dedesinin babasının oğlu yaptı. Ben yapmadım. <laughs> Aa, beni bulamıyor musunuz daha? Bura nereye ya? Ha, geliyor oradan. Sağ tık yapayım mı? Yapayım mı sana polis? Neyse, polise yapılmaz. Bu arada saatin, saat, sağ tıka basınca ne olduğunu bilen bilir yani. Bilmeseniz de olur.
Çıkamıyoruz. Kendimi şu anda Counter falan oynuyor gibi hissettim ya da Zula falan. <laughs> Böyle güzel oluyormuş. Böyle gidelim.
Hello and welcome.
Ee, bana bir tane ne ver? Heh. Bana bir tane içecek ver. Versene lan, ne duruyorsun? İçecek ver dedim lan.
Oh, good God, no! I cannot go any faster.
Hadi hadi. Seni bekleyecek zamanım yok, çabuk ol. Bak sıkarım ağzına ha. Ağzına sıkarım bak. Dişlerini çıkarmışsın öyle. Hadi lan. Seni mi bekleyeceğiz burada?
You should be ashamed of yourself.
O ne attım adama ya. <laughs> Binelim hemen. Ve polisten kaçıyoruz. Of. Hayır hayır. En sonunda arabadan uçacağım gibi geliyor bana ama. Hayda. Ne oluyor lan? O, u, u. Ay helikopter gelmiş. Uçak diyordum. Bas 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 bas. Oha. Kaç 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 kaç. Alt tarafı market soyduk ya. Sanki banka soyduk. Şuradan girelim. Hayda. Ne oluyor lan? İmdat, bana ateş ediyorlar. Ne oluyor lan? Wall-, Wallride mi yapıyoruz? Ne oluyor? Valla bu işin sonu iyi olmayacak ama. Of. Ha, şurada bir yol var. Maceraya gel. Woohoo. Of. Kurtulamıyoruz polisten. Şöyle bakalım biraz daha.
Ben yapmadım diyorum. Diyorum anlamıyorsunuz ya. Ne oluyor lan? Oha. Hoş. Sıkıştı mı lan araba, ne oluyor? Ha, şu an kurtulmak için elimden geleni yapıyorum. Ama olmuyor gördüğünüz gibi. Arabanın da vallahi tipi on numara beş yıldız oldu. İyi ki bir market, market soyduk ya. Bari takiptelerken diğer markette soyayım da hiç olmazsa biraz para kazanırız. Fazla para vermiyorlar ya. Araba vallahi patlayacak gibime geliyor ya. İçinde bir sıkıntı yok. İçten normal gözüküyor. Of. Tekeri yamuldu herhalde onun. Yanlış gitmeyelim. Ya polisler çok ayıp oluyor ya. Evet, şu anda beni görmüyorlar. O yukarı, yukarı çıktım, büyük başarı. Beni görmeyin, ben yokum burada. Hadi artık kurtulayım, yeter ya. Eğileyim şöyle hatta, vallahi yeter. Olamaz, helikopter geliyor. Oo, kurtuldum. Kurtuldum da ölmezsek iyidir ya. Oo. Uhu. Şu anda arabanın durumu. Ha, ortasını tam üçgen şeklinde yapabilirsek üç tekerli araba gibi olacak. O iki market varmış, çok güzel. Polisler bizi o kadar kovaladı ama pes etmek yok. Birini arayabilir miyim? Neden arayamıyorum?
To help you before finishing my shift. I know the drill, okay?
Hadi hadi paraları ver, paraları ver.
Calm down.
Şimdi suratına sıkasım geldi ya şu anda.
Last cent, I swear.
Evet.
Just don't move for a second, okay?
Olamaz, bana sık-, bana sıkıyor.
Motherfucker!
Olamaz. Aha, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz, net öleceğiz. Bari birine çarparak ölüm ya. Şuradan yukarı çıkarsak belki. Ne güzel yukarı çıktık ya. Artık diyorum ateş etmesem mi acaba? Yeter artık. Çıkmıyor. Lan o kadar modifiye yaptık sana. Niye çıkmıyorsun? Evet. Araba dayanamıyor artık herhalde. Ne oluyor lan? Ay gerizekalı araba. Bari caddeye çıkalım. Gerçi orada da polisler falan vardır. Ya çıkmam lazım ya. Ay anasını. Öyle ama diyorum, anlamıyorlar. A, araba çok şekil. on numara beş yıldız. Hadi yaparsın. Kurtulamıyorum. Aa, o bana ateş edeni indirebilirsek. Şöyle dursun, bir el frenini çekelim. Gidiyor mu, ne yapıyor lan o? Pes mi ettiniz? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan şu anda? Büyütelim şöyle. Şu anda beni arıyorlar. Ama bulamıyorlar. Araba zaten külüstüre döndü.
E yeter artık ya. Kurtuldum, bana bayağı bir X P verdi. E şimdi buradan nasıl çıkacağım? Sıkıntı orada. Şuradan direkt Bodoslam'a gelelim. En fazla patlarız. Yuvarlanmamalıydın. Şurada kaymasan da düz mü gitsen? Of. Gene gidiyor yani araba. Yine çalışıyor, o da bir şeydir. Yine rahat durmayacağım tabii ki. Normal silahla.
No, don't shoot. Take what you want. Hold on, please. I'm emptying it.
Ya he he hadi. Tipine uyuz oldum şu şeycilerin ya. Marketçi. Sen şimdi arkamdan sıkarsın kesin.
I really need to get insurance.
Değil mi? Tamam. Şimdi arabama bineceğim. Ve öleceğim. <laughs> İmdat. İmdat. Araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Neden? Şuradan aşağı inmem lazım. Of. Aha. Araba yanıyor. Arabadan inersem ölürüm. Bari ara-, arabada öleyim ya. Ateş etme artık. Arabamı yaktınız zaten. Ateş etme lan. Vallahi sıkarım ha. Neredesin lan? Oho! Çok güzel. Aha onu da indirdim. Tamam, onu bir şey, onun işi bitti, daha bir şey yapamaz o. De oha, her yer yanıyor. Aha, araba gitmiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.